İkinci yöntem olarak, Rittal Scan a Service uygulamasının kullanımı, birden fazla parametrenin eş zamanlı olarak değiştirilmesine olanak tanımaktadır. Bu yöntem, işlemi oldukça pratik hale getirerek kullanıcıların deneyimini artırır. İlk olarak, dokunmatik ekran üzerinden manuel ayarların nasıl değiştirileceği detaylı bir şekilde açıklanmaktadır. Bu işlem için belirli ve sistematik adımlar izlenmelidir. Ayrıca, fabrikanın ayarlarına geri dönmek veya mevcut ayarları doğrulamak için gereken adımlar da açık bir şekilde belirtilmektedir. Bu durum, kullanıcıların doğru ayarları kontrol etmesine ve güvenli bir şekilde işlem yapmasına yardımcı olur. Öncelikle, cihazın ayarlarını değiştirebilmek için uygulamayı açmak ve NFC tarayıcıyı kullanarak cihazla bağlantı kurmak gerekmektedir. Bu, işlemin ilk ve kritik adımını oluşturmaktadır. Cihazın ayarlarının kolayca güncellenebilmesi, kullanıcıların daha verimli bir deneyim elde etmesine olanak tanır. Mobil uygulamalar, bu tür ayarlamaların hızlıca gerçekleştirilmesini mümkün kılarak süreci kolaylaştırmaktadır. Ayrıca, ayar noktası değiştirildiğinde, cihazın mevcut sıcaklık değerinin kontrol edilmesi oldukça önemlidir. Örneğin, yeni sıcaklık 95 derece Fahrenheit olarak ayarlandığında, işlemin başarılı olduğuna dair bir onay alınmış olur.